Yine üzücü bir sabahtayım. Hiçbir şeyin tadı yok arkadaşlar. Her şey şimdi Fatih de yanımda. Yani bütün emeklerimiz ziyan oldu gitti. Yine ölen hayvanlarımız var. Yani arkadaşlar şuna emin olun. Tüm ilaçları kullandım ve kullanmaya da devam ediyorum. Ama maalesef e, kurtaramıyoruz. Kurtaramıyoruz. Benim yüzlerce beçimden kalan sayıyı size söyleyeyim şu anda. Arkadaşlar. Kalan bunlar arkadaşlar. Sadece bu kadar. beş tavuğumuz kaldı. E, ve hala şu anda gördüğünüz gibi ölenler de hala devam ediyor. İki tane daha ölmüş. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani Kanatlılar Alemi Samsun çiftliğinin çok bir şeyi kalmadı. Vermiş olduğumuz işte emek midir nedir bilmiyorum ya. Neyse çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Hindimize arkadaşlar hem oral hem de intramüsküler enjeksiyon olarak iğnelerini yapıyoruz. Ama yapmamıza rağmen gördüğünüz gibi yine bir tanesini kaybettik. Bir tanesini yine kaybetmek üzereyiz. Arkadaşlar ya birazdan sizinle bir manzara paylaşacağım. Gerçekten içler acısı. Böyle bir şey e, olamaz yani. Yine burada arkadaşlar bir tane beçimiz. Ve bunlar şeyde ölüyor arkadaşlar, dışarıda ölüyorlar. Onu da söyleyeyim size. Ee, birazdan, birazdan sizlerle bazı şeyleri paylaşacağım yaşadığım ve bu hayvanların, ördeklerin. Bu bana şey söylediler, bir tane hastalıktan bahsettiler ama bu o hastalık değil arkadaşlar. Bu böyle bir salgın da değil. E, çünkü salgında hindiler, tavuklar etkilenebilir, hadi beşler ama e, kazlar ve ördeklerin etkilenmesi çok zordur. Sürekli bir yoğun bir zehir, yoğun bir toksin altında olması lazım ki e, etkilensin. Demek ki öyle bir durum var. Onu belirteyim. E, kakaları yeşil ve sarı olarak yapıyorlar şu anda. Sıkıntı. Şu hindimizi de büyük ihtimal kaybedeceğiz. Onu söyleyeyim. Bu içeride bir şey var mı? İçeride şu an zaten burada bir şey kalmadı. Arkadaşlar bütün hayvanların çoğu e, maalesef öldüler. Burada da yine aynı şekilde. Ee, sizlerle internette paylaştım. Horozum da arkadaşlar e, şu anda çok kötü durumda. Onu da söyleyeyim. O da ölmek üzere. E, ne kadar ilaçlarını yapsam da olmadı, kurtaramadım. Olmadı arkadaşlar. E, yem veriyorum, <clears throat> mısır veriyorum, buğday veriyorum. Ekstra yemiyorlar. İştahlar bitti.
Yani ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum ama şimdi size göstereceğim bir manzara var. Ve bu manzara gerçekten içler acısı. İçimi cız ediyor. Canım sıkılıyor, moralim bozuluyor. E, kendimi toparlayacağım diyorum. Evet, yeniden yapacağız diyoruz ama benim sizlerle beni buluşturan arkadaşlar, sizlerin beni tanımasını sağlayan bütün canlarım öldü arkadaşlar. Yani bir sürü arkadaşım var güzel dileklerde bulunan ve bu güzel dileklerin aslında sahipleri benim kanatlılarımdı. O kanatlılar sayesinde sizlerle tanıştım. Ama maalesef bugün beni sizlerle tanıştıran kanatlılarım yok artık arkadaşlar. Maalesef yoklar. Onun için içim acıyor. Yani evet, yenilerini yapabiliriz, yapamayız demiyorum. Ama arkadaşlar sizinle aramda kurulan bağın sahipleri yok artık. Birçok olumsuz durumla karşılaşıyorum ve hala karşılaşmaya devam ediyorum. Çiftliğim artık boşaldı. İçeride bir on beş yirmi tane beş tavuğum kaldı. Tavuklarımın çoğu öldü, horozlarım öldü, hindilerim bitmek üzere. Onlardan da umudu kestim, iğnelerini yapmama rağmen. İçeride olan e, sekizer onar kanatlılarım var. Onları hiç çıkartmıyorum. Sizlerin dediği gibi beşlerimi kapattım. Ee, yaşayan üç beş tavuğumu kapattım arkadaşlar. Ee, ama hindileri kapatmak istemiyorum. Ee, onlar çünkü e, diğer odalara da biraz enfeksiyon fazla gibi gözüküyor. Daha şey e, bulaştırmasın diye, belki bir hastalıktır diye. Ama ben yine söylüyorum, bunun, bu hastalığın nedenini birazdan yine söyleyeceğim sizlere. Ama bugünün en acı tablolarından bir tanesi arkadaşlar bu. Arkadaşlar yani, yani şunu gördüğümde, şunu gördüğümde resmen yıkıldım. Bakın oraya akşam çıkmış arkadaşlar. Ağacın dalında hayatını kaybetmiş. Ne diyebilirim arkadaşlar? Yani şu tablo, şu tablo kendi doğasında, kendi doğasında arkadaşlar hayatını kaybetti. Hayvanlarım aslında sağlıklı gibi gözüküyorlar ama bakın, yani şunu biz Fatih'le geldik abim falan görünce gerçekten içim cız etti. Paramparça oldu. Yani Ne diyeceğim, ne yapacağım? Gerçekten böyle anlatamıyorum bazı şeyleri, söylemeye çalışıyorum ama maalesef görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beş tavuğumuz gece oraya tünemeye çıkıyor ve maalesef burası yüzünden arkadaşlar, burası yüzünden hayatlarını kaybediyorlar. Burası yüzünden hayatlarını kaybediyorlar arkadaşlar. Çünkü bu ırmak, burada ben size söyledim daha önce bir videoda, doğanın dengesini bozduk diye. Videolarımı çektim çekeli de hep sizlere şunu söyledim. Dedim ki abi doğaya saygı. Doğayla iç içe, doğayla baş başa, doğaya sahip çıkalım. Hep söylüyorum ve söylemeye devam da edeceğim. Biz bunlara sahip çıkmayınca işte bugün, bugün böyle durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Diyorlar ki yedi aydır yağmur yağmıyor, onun yüzünden oldu. Abi yağmur neden yağmıyor? Neden yağmur yağmıyor? Çünkü bütün her şeyi kesiyorsunuz, yıkıyorsunuz. Her tarafı dümdüz ettiniz. Hala sizi doyuramadı ya. Bu dünyadaki yeşil sizi doyuramadı yani. O para için her şeyi yaptınız yani. Her şeyi. Küçük yürekleri yıktınız, parçaladınız. Hala devam ediyorsunuz. Hala kesmeye devam ediyorsunuz. Bizim sağduyulu olmamız lazım. Bizim gerçekten doğamıza sahip çıkmamız lazım. Arkadaşlar, doğamıza sahip çıkan herkese sonsuz saygım sonsuz bir şekilde var. Bunu unutmayın. Kim ki doğasına ihanet ediyorsa Allah onun da cezasını versin. Bizler yedi aydır yağmur yağmıyor diyesek sebebi bu işte. Bizleriz buraya getiren. Bu ırmağın, bu ırmakta oluşan toksinler, bu ırmakta oluşan zehirler, bu ırmakta oluşan salgın hastalıklar, hepsinin sebebi bizleriz arkadaşlar. Şimdi buranın numunesini alıyorum ve numunesinin sonuçlarını bekleyeceğim. Bakalım ne çıkacak, orayı göreceğiz. Ama maalesef, maalesef bir sürü canım gitti. Emeklerim gitti, mücadelem gitti. Benim baktığımda huzurum, neşelerim gitti.
Bilmiyorum. İçimden bağırasım geliyor, haykırasım geliyor, ortalığı yıkasım geliyor. Ama, ama ne diyeyim arkadaşlar, şu görüntüyü görünce, şu görüntüyü görünce içim cız ediyor. Bir beş tavuğumun ağaçtaki tünediğindeki ölümü. Kızım, Lady bile tavuk yemeyi bıraktı arkadaşlar. Lady'yi salıyorum. O bile durumun farkında yani. O bile durumun farkında. O bile bana sarılıyor. Saatlerce beni bırakmıyor. Kızım. Saatlerce bana sarılıyor ve beni bırakmıyor yani. Kızım benim. Arkadaşlar, çiftlikte yaşamış olduğum olaylar çok acı. Dertlerimi paylaştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Üzülmeyin abi. Ne sıkıntılar ne dertler var. Bunlar geçer. Ama sadece bundan sonra doğaya gerçekten sahip çıkmamız gerektiğini unutmayın. Elinize aldığınız bir çöpü atacağınız yere dikkat edin. Belediyelere sesleniyorum. Hükümete sesleniyorum. Arkadaşlar, bu bizim bize hizmet sağlayan kurumların çevremize mutlaka sahip çıkması gerekiyor. Arıtmalar, ırmaklara dökülen her damla suyun kontrol edilmesi gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu şekilde büyür. Bu şekilde saygınlık kazanır. Onun dışında biz yavaş yavaş yok olmaya mahkum oluruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Herkes sorumluluğunu bilsin. Herkes evinin önündeki gerçekten çarı çöpü koyulması gereken yerlere koysun. Bugün benim, yarın sizin başınıza gelir. Bazı, buradan onu da söyleyeyim, dislike atan arkadaşlar var. Çok değil, üç beş tane. Samimi söylüyorum, sizde zerre kadar vicdan yok. O dislike atan üç arkadaşa söylüyorum veya beştir bilmiyorum da. Sizde zerre kadar vicdan yok. Zerre kadar. Arkadaşlar, herkese sağlık dolu, huzurlu günler diliyorum. Evet, bu günlerin geçeceğini de biliyorum. Lütfen sizler de üzülmeyin. İçimiz yandı. Ama bundan sonraki süreçte bakacağız. Bilmiyorum, şu an işte şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorum ama e, bugün çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Hayırlısı olsun. İşimize gücümüze odaklanacağız.
Nasipte bu varmış. Bu acıyı tatmak varmış. Görüşmek üzere arkadaşlar.